Tarih meraklısıysan bunu duymalısın. Mısır'ın en iyi saklanmış sırlarını keşfetmeye hazır mısın? Hadi başlayalım. İkonik piramitlerin ve antik tapınakların altında çok az kişinin gördüğü gizli bir dünya yatıyor. Mısır'ın yeraltı ağı, tünellerden, mezarlardan ve odalardan oluşan bir labirent. Peki ama bunların amacı ne? Bazıları gizli ritüeller için kullanıldıklarını,
Sorry for the interruption of the video. Please press the subscribe button to continue the video so we can get more energy for more videos.
bazıları ise akıl almaz hazineleri sakladıklarını söylüyor. Krallar Vadisi'nden gizemli Sfenks'e kadar arkeologlar hala ipuçları ortaya çıkarıyor. Bir firavunun el değmemiş mezarına çıkan gizli bir tünel keşfettiğinizi düşünün. Bu antik geçitler güç, gizem ve Mısır mühendisliğinin dehasının hikayelerini anlatıyor. Yani bir dahaki sefere Mısır'ı düşündüğünüzde unutmayın. O altın kumların altında keşfedilmeyi bekleyen kocaman bir dünya var. Daha fazla bilgi edinmek ister misin? Beğen butonuna basın ve daha fazla gizli tarih için abone olun.